Tabii tabii, yok yok, ben önce bir duyuruda bulunacağım. Bana dendi ki çalışan kadınların bazı talepleri ve sorunları e, bildirecek soruları olacakmış. Yani hazır basın varken siz o konuda e, ne sormak istiyorsanız, ne talep ediyorsanız sorabilirsiniz. Önce öyle başlayalım. Ondan sonra da ben hem cevap veririm hem konuşayım. Evet. Kim neyi diyecekti? Evet, söyle kızım.
Tekstil sektöründeyiz.
Al şunu. Al şunu. Ha.
Biz tekstil sektöründeyiz. E, tekstil sektöründeyiz.
Ağzına al. Ha.
E, dolayısıyla ihracat yapamıyoruz. Yaklaşık altı aydır ihracat müşterisi gelmiyor. E, bununla alakalı bir projeniz olacak mı ilerleyen dönemde?
Anladım.
Yani ne yapacağız?
Fiyat tutturamıyoruz.
Çünkü biz de endişeliyiz, fiyat tutturamıyoruz. Müşteriler geliyor, fiyatlama yapıyoruz ama bir geri dönüş alamıyoruz artış e, olan işçilik fiyatlarından dolayı.
Anladım.
Yani ilerleyen dönemde de bir, tekrar bir işçilik fiyatlarının artışı gelecek Haziran'da. Yani asgari ücrete zam geliyor. Evet, bunu bizim için bizim için yapılıyor ama e, biz bu şekilde fiyat tutturamıyoruz, müşteri çekemiyoruz, sipariş alamıyoruz. Bu konuda bir projeniz olacak mı?
Anladım. Başka? Konuşmak isteyen var mı? Arkadaşlar, konuşmak isteyen var mı başka? Buyurun. Partili değilsiniz değil mi?
Değilim.
Ha, tamam.
Bir kadın girişimciyim.
Tamam. Ha, tamam.
Ee, ve personel olarak da üç yüz tane çalışanımız var. Hep beraber daha çok da kadın çalışanımız var.
İnşallah. Çok iyi.
E, asgari ücretin yükselmesiyle ilgili altıncı ayda da yine bir yükseliş gösterecek diyorlar. E, fiyat tutturamıyoruz. E, personelimize verdiğimiz maaş yetmiyor. Kiralar yükseldi. Verdiğimiz maaş market giderlerine yetmiyor. Herkes gelip maaşlarının yetmediğini söylüyor. Ama biz de müşterimizden fiyat alamadığımız için çok fazla da zam yapamıyoruz. Çok dertliyiz. E, kapatmaya kadar gideceğiz gibi görünüyor.
Ay Allah korusun. üç yüzün üstünde insanın çalıştığı bir işletmeyi kapatmak diyorsunuz.
Evet ve ve bizim e, devamında fason atölyelerimiz de var.
Of.
Yaklaşık bin kişiye yakın çalışanımız var aslında.
Evet. Oo.
Ve durum hiç iyi değil. Yani kimse ekonomiden bahsetmiyor. E, P K K, işte teröristler, başka hiç kimse bir şey konuşmuyor. Bizim asıl gündemimiz ekonomi olmalı. Hepimizin gündemi ekonomi olmalı.
Doğru diyorsunuz. Evet.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bugün cumartesi, yarın yirmi pazar günü ve Cumhurbaşkanlığı seçimimizin ikinci turu var. Ve ben bugün sizlerle bir araya gelmeyi tercih ettim ki hem sizi dinleyebileyim hem Bugüne kadar siyasetçiler hanımefendinin dediği gibi her bir bireyi, her bir seçmeni derdin nedir diye dinlemek yerine akşama ne pişirdin, yani onu duyup tabii onun karşılığını vermek zorundasın. Makarna yedim diyen, çorba yedim diyen bir aileye bir dahaki sorunda tavuk pişirdim ya da et pişirdim, ciğer pişirdim dedirtebilmelisin. Siyasetçinin sizin söylediğiniz, yani Türkiye'yi yönetenlerin, açık konuşalım, Türkiye'yi yönetenlerin her birimize P K K'lı, efendim e, terörist, FETÖ'cü, aklınıza gelebilecek her bir ateist, kafir gibi her bir sözü söylemesinin sebebi şu. Bakın ben üç yıldır esnaf geziyorum kardeşim. Üç, iki buçuk yıldır da derin yoksulluk adı altında sizlerin evlerinizin kapısını çalıyorum. Oralara telefonla gitmiyorum, basınla gitmiyorum. Sizi dinliyorum. O sözlerinizi, o taleplerinizi çalışanlarımız açısından söylüyorum bunu. Kamuoyunun gündemine getiriyorum ve yani şimdi burada bak biraz evvel dedi ki güzel kızım benim dedi ki müşteri kaybediyoruz. Çünkü senin için müşteri veli nimet, doğru mu kızım? Sizin için de öyle değil, doğru mu? Evet, müşteri veli nimet. Fark etmediğiniz bir şey var kızlar. Siz de veli nimetsiniz. Siyasetçi için seçmen veli nimet olmalı, patron olmalı. Ama dini değerler üzerinden, kimlik değerleri üzerinden birbirimizle dövüştürüldüğümüz zaman ne söylediğimizin farkına varılmıyor. Şimdi size samimi bir şey söyleyeyim. Ya iyi kötü biz projelerimizi anlatıyoruz. Ya arkadaş bugüne kadar iktidarı yöneten Sayın Erdoğan'ın ağzından bugüne kadar, yok kötülemeyeceğim adamı, bir şey duydunuz mu? Yani ekonomi kötü, bunu düzeltmek için şunları yapacağım dediğini duydunuz mu? Hayır. Kemal Kılıçdaroğlu şu, Meral Akşener bu. Peki şimdi size bir şey söyleyeyim. Ben Meral Akşener, yedi yaşından beri beş vakit namaz kılan bir insanım. Hacıyım. Umre'ye gitmedim, hacıya gittim. Yani peki şimdi bana kafir deniliyor. Peki kardeşim bu şirk değil mi? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen Müslüman mıdır? Müslümandır. Günahım var mıdır? Vardır. O Allah'ın beni affedip etmeyeceğiyle alakalı benim tövbemin geçerli olup olmayacağıyla ilgili bir durum. Mesela başörtüsü dini bir vazifedir, vecibedir. Ben bu başörtüsü için dersem ki hayır öyle değil, bu şirktir.
Benim kafam açık. Allah beni affetsin, nasip etsin. Bakın bu başka bir şey. Şimdi söylemeye çalıştığım şey şu. O kızın başının örtülülüğü, benim kafamın açıklığı, başımın açıklığı, ortak noktası ne biliyor musunuz? O kıza ben siyasetçiyim. O kızımız da aynı zamanda seçmen. Yani benim veli nimetim. Ben siyasetçi olup bir şey istiyorum. Ne istiyorum? Diyorum ki çok iyi yönetiriz, bize oy verin diyorum. Dolayısıyla diğeri de gelecek diyecek ki şu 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 nedenlerle biz daha iyi yönetiriz, bize oy verin. Bunun yerine Meral Akşener şu Kılıçdaroğlu bu dendiği zaman çırak çıkan sizsiniz. Şimdi Meral Akşener'in namazının size nesi var? Eğer ben hırsızsam faydası yok. Ben kul hakkına el uzatıyorsam faydası yok. seksen iki puan almış çocuklarınız tayin edilemiyor da elli dört puan almış çocuklar yakınları oralarda diye tayin ediliyorsa, dün bir eve gittim. O evde çok enteresan bir şey yaşadım. O evde Tayyip Bey'i seven bir kardeşimiz, çok büyük saygım var. Bakın bu rekabete saygım var benim. Ama oy verirken bizim ne olduğumuzdan ziyade hırsız olup olmadığımız, haksızlığa el uzatıp uzatmadığımız, harama el uzatıp uzatmadığımızla ilgilenin. Acayip zenginleşmiş miyiz, onunla ilgilenin. Ve sizden gidenlerle yakınlar kayrılıyor mu, onunla ilgilenin. Ona göre oy verin. Canınız kime istiyorsa oy verin. O oyun sonuçlarına da uymak bizim görevimizdir. Şimdi çok enteresan, dedi ki çok dedi Türkiye'de dedi işsizlik diye bir kavram yok. Efendim insanlar tembel olmuş, onun için de iş çalışmıyorlar. Peki olabilir, öyle düşünüyor olabilirsiniz. Mesela dedi benim dedi bir yakınım dedi lise mezunu dedi şu anda Türkiye'nin en önemli bir iş yerinde üst düzey yönetici oldu dedi. Ben doktoralı bir üniversite mezunuyum ve üniversitede hocalıktan siyasete başladım. Üniversite mezunu çocuklar zorunda kaldıkları için yani başka işler yapıyorken lise mezunu çok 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 becerikli kardeşimiz eğer üst düzey makamlara gelebiliyorsa bu işte bir yanlışlık var demektir. Devletin içinde olmaz. Eğer siz Yani gereğini yerine getirmeden bunun adı kayırmadır, bunun adı haramdır, haram. Sizin üniversite mezunu çocuklarınız aç gezerken ne yapayım derken olmaz. Şimdi gelelim senin söylediğin, ikinizin söylediği asgari ücrete. Bizim asgari ücret önerimiz yani işverenin sigorta kısmını üstlenmek üzerine. Siz eğer sigortasını devlet ödemiş, devletin ödediği bir asgari ücreti siz yüksek verebilirsiniz, verirsiniz ve o insanların aç gezmesine engel olursunuz. Şimdi yani geçinemiyorlar. Bakın bir eve gittim, evvelki gün bir eve gittim. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Vallahi billahi tallahi yeminle söylüyorum. Şurada cam var ya, pencere. Orada bir tane şey var, çizgi var. Askı asılan yer var. En üstteki. Bakın en üstteki. Bir karışlık bir pencere düşünün. Öyle penceresi olan bir ev. Üç tane çocuk yaşıyor. Bir baba bir anne yaşıyor. Işıksız oturamıyorsun içinde. Güneş yok, ışık yok. Dört bin lira kira ödüyorlarmış. Ama şu anda adam çıkarıyor. altı bin beş yüz liraya verecekmiş. Bir kira vurgunu var, bir kira problemi var bu ülkede. Ya arkadaş, bizim sosyal konut yapmak gibi bir görevimiz var. Sizin müşteri bulabilmeniz için maaşınızla geçiniyor olmanız lazım. Sizin mutlu olmanız lazım. İşvereninizin daha fazla istihdam yaratabilmesi için maliyetlerini düşük yapıp oradan gidip satması lazım. Ürün satması lazım. Daha fazla sattıkça daha fazla istihdam yaratması lazım. Onun için de girdilerine teşvik lazım. İstihdam yarattığı süre içerisinde o insanlar adına size teşvik lazım. Buna karşılık senin maaşının da seni geçindirecek durumda olması lazım. Bunlar son derece yapılabilir işler. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Suriyeli sığınmacılara herkes kızıyor. Ya arkadaş, bunları getirenden niye kimse bir şey söylemiyor? on milyon Suriyeli, yedi milyon Suriyeli, altı milyon neyse bir türlü doğru rakam da yok o piyasada. Hadi ortalama altı koyalım.
En çok da Afgan var, Suriyeli çalışan.
Bak o, o ayrı. Bak ben bambaşka bir şey söylüyorum. Şimdi kızıyorsanız kim getirdi kardeşim? Biz niye Suriye ile kavga ettik? Suriye, İran, Irak, şöyle o sınırlara baktığınız zaman yedi trilyon dolarlık ticaret hacmi var. Hanımefendi, buralara satma imkanınız vardı. Satabiliyor musunuz? Mısır'la niye kavga ettik kardeşim biz? Yunanistan'la el sıkıştı işte. Sisi ile diğeri arasında olan Tarafta taraf oldun. Tamam, Mursi iyi bir adamdı. Ona saygı duy, onun canını kurtarmaya çalış, orada bir sorun yok. Sisi'ye niye sövüyorsun be kardeşim? Bak şimdi gidip Hazrol'da şey istiyorsun. Söylemeye çalıştığım şey şu. Bunların hepsi son derece kolay. Çalmayacaksın, çırpmayacaksın, çaldırmayacaksın. Bir de aşırı derecede bir israf var. Onu da bırakacaksın. Türkiye'nin imkanları iyi. Nasıl çalışkansınız ya? Ben şu anda bak şimdi baktım. Her bir genç çalışıyor. Her bir kadın çalışıyor. Her bir erkek çalışıyor. Keşke bir daha geldiğimde burada yani çok daha fazla insanın çalıştığını göreyim ama dediğim gibi iyi maaşlarla. Çok teşekkür ediyorum kabulünüz için. Yani normalde yapmıyordum ama bugün söyleyeyim. Yarınki seçimde bunları oylayacaksınız. Kemal Bey'e oy istiyorum. Helal oylarınızla bu iktidarı değiştirmenizi istiyorum. En fazla da AK Partili kardeşlerimden istiyorum. Çünkü en fazla da AK Partili kardeşlerimden istiyorum. Çünkü Sayın Erdoğan'ın son seçimi, eğer bu ucube sistem, mesele Tayyip Bey meselesi değil. Bu ucube sistem Türkiye'yi gerçekten, gerçekten, gerçekten yok ediyor. Dolayısıyla bir dahaki seçime bu sefer bu taraftan siniri bozuk bir tayfanın içinden bir başkan seçilecek. Yani hukukun üstünlüğünü konuşamayacağız. Yargının bağımsızlığını konuşamayacağız. Demokrasiyi konuşamayacağız. Sendikayı konuşamayacağız. Ücretlerinizi konuşamayacağız. Senin maliyetlerini konuşamayacağız. Onun için bu sistemin değişmesi lazım. Tayyip Bey'i en çok sevenlerin tam tersine bu seçimin değişme, bu seçimde bu sistemin değişmesi için oy vermesi lazım. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben Samsunluyum. Biz fındıkçıyız. Fındığımıza hiç fiyat vermiyorlar. Marketlere gidiyoruz, hayat pahalı. İki, biz dört can yaşıyoruz, dördümüz de çalışıyoruz.
Böyle alırsan duyuyor.
Ondan sonra bir markete gidiyoruz, iki milyarlar, üç milyarlar çıkamıyoruz. Market, dolaba hiçbir şey alamıyoruz. Bak bu kadar çoluğu çocuğu olan insanlar var, kiracılar var, o kadar zorda insanlar var. Çok şükür elhamdülillah benim şu an durumum iyi ama aa, benim çeliğim çocuğum zorda, kızım zorda. Kirası olmuş on iki milyar, Üsküdar'da oturuyor. Yani dört tane çocuk okutuyor. Kimse sahip çıkmıyor. Sadece oy zamanı milleti tanıyorlar. Oydan harici kimse kimsenin hatırını sormuyor. Ay, iş yerimize gelince iş yerimiz çok güzel. Patronumu seviyorum, işimi seviyorum. on yıldır buradayım, memnunum. Maaşımızdan da memnunuz. Elhamdülillah ama kızımız çalışmıyor, çoluğumuz çocuğumuz çalışmıyor. Herkes zorda, marketlere girilmiyor. Hayat pahalı.
Halkın, halkın hayırlısı kimse Rabbim onu nasip etsin başımıza. Bizi koruyacak, kollayacak insanlar gelsin inşallah.
İnşallah.
Hamdolsun Yaradan'a.
Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Seçimin ülkemize, sizlere, bizlere hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cenab-ı Hak hayırlı kararları sizin, bizlerin, hepimizin, hepimiz için hayırlı olan kararı vermenizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Saygılar sunuyorum.